Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Yiğit İnşaat'tan Murat Doğan. Arkadaşlar bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeyiz. Efeler Mahallesi'nde güzel bir villa ise tanıtmaya geldik. Villamız 4+1 açık mutfaktan oluşmakta. Çok güzel bir villamız var. Biliyorsanız birlikte hemen tanıtımına geçelim. Hemen villamız yol cepheli, bitişik nizamdan oluşmakta. Yol cepheli. Burada bir otopark alanımız var. Burada bir peyzaj alanımız bulunmakta arkadaşlar. Şurada da çok güzel bir barbekümüz bulunmakta. Barbekünün yanında lavabosu falan bulunmakta. Yan tarafta zaten yaptığı gibi üzerini komple kapatmış. Diliyorsanız siz de kapatabilirsiniz. Yani güzel, kullanışlı bir villa gerçekten. Villalar bölgesinde, Efeler bölgesi gittikçe çok gelişiyor. Elit bir bölge. Hem merkeze de yakın, denize de yakın. Ulaşımı çok kolay bir yer arkadaşlar. Onu da belirtmiş olalım. Şurada bir peyzaj alanımız bulunmakta da. Burada da çelik kapımızın girişi, villamızın girişi var arkadaşlar. İstiyorsanız birlikte hemen villamızın tanıtımına geçelim. Burada içeri girer, girer girmez hemen burada bir salonumuz bulunmakta. Salonumuz gayet ferah, güzel bir alan. Burada da ön tarafa çıkan bir sürgülü kapımız var arkadaşlar. Onu da belirtelim. Hemen burada bir lavabomuz bulunmakta. Burada televizyon ünitemiz yeri var. Televizyon ünitemiz yerine ışıklamalar falan yapmışlar. Güzel dekorlar falan yapmışlar. Burada bir lavabomuz var. Ortak kullanım bir lavabomuz var arkadaşlar, göstersin size. Ondan sonra mutfağımızı göstereceğiz. Kapımızı kapatalım. Salonumuzun içerisinde mutfağımız bulunmakta. Mutfağımız gayet güzel. Tezgahlarımız siyah, duvar fayansları falan komple böyle açık renkler, çizgili, siyah çizgililer falan kullanılmış. Gayet hoş, güzel bir görünüm yapmış. Bu da mutfak dolaplarımızın üst kısmındaki kapakları falan gayet hoş, güzel, kaliteli malzemeler falan kullanılmış. Şöyle gösterelim. Tertemiz bir villa arkadaşlar. Daha yeni bitti. Onu da burada bitişik nizamda oluşmakta 4 tane villamız var. Villamızın 3'ü satıldı. Bir ön cephe villamız kalmış. Fiyatı da gayet uygun arkadaşlar. Onu da belirtelim. Fiyatlarımızı biz yazılı olarak altta belirtiyoruz. Çünkü bazen fiyat güncellemesi falan oluyor. Ondan dolayı sözlü olarak artık belirtmiyoruz arkadaşlar. Onu da belirtelim. Fiyatlar gayet gün geçtikçe güncelleniyor. Burada hemen birinci katımızda bir ortak kullanım banyo lavabomuz bulunmakta. Banyo lavabomuz gayet geniş, güzel, kullanışlı. Birinci katımızda iki tane odamız var. Biri ebeveyn banyolu, biri de normal. Yani kullanım olarak gerçekten çok kullanışlı, gayet büyük, berrak. Klima tesisatlarımız falan hepsi döşeli arkadaşlar. Avizelerimiz falan. Otomatik panjurlu.
Şöyle belirtelim. Panjurları da kapatıp kapatıp çıkalım arkadaşlar. Buradaki yatak odamızı gösterelim. Arkadaşım size detaylı bir şekilde göstersin. Metrekare olarak da gayet güzel metresi var. Oturum falan var arkadaşlar. Onu da belirtelim. Burada bir ebeveyn banyomuz var. Burada bir lavabomuz, klozetimiz, duş setimiz. Gerçekten kullanışlı, güzel, rahat bir villa. Efeler Mahallesi'nde merkeze oldukça yakın arkadaşlar. Merkeze herhalde bir kilometre bir mesafede arkadaşlar. Denize, Altınkum'a denize bir iki kilometre falan bir uzaklıkta. Hemen yatak odasının içerisinde bir balkonumuz var. Geniş yol cepheye bakan bir balkonumuz var. Gayet kullanışlı, güzel bir villa arkadaşlar. Çatı katına çıkalım. Hemen merdiven başındaki bu detayı da gösterelim. Gerçekten çok güzel detaylar falan yapmışlar. Çatı katında iki tane odamız var. Bir de ortak kullanım banyomuz var. Onu da gösterelim. Bir ton lavabomuz, klozetimiz, bir sabun gömme klozeti. Burada duş setimiz. Kapılarımız falan komple lake. Onu da gösterelim. Önce bunu gösterelim. Ondan sonra diğerine geçelim. Bu odamız gayet büyük. Güzel. Yaklaşık bir 15-18 metreye yakın bir oturuma sahip. Yükseklik falan da gayet güzel. Basık değil arkadaşlar. Onu da gösterelim. Burada bir açık terasa çıkan bir tane odamız var arkadaşlar. Yerler komple laminat parkeyle yapılmış. Onu da belirtelim. Odamızı gösterdikten sonra açık terasımızı gösterelim. Açık terasımız gayet güzel, rahat. Üstünü kapatabilirsiniz. Pergoleyle falan kapatabilirsiniz arkadaşlar. Burada bir depo alanımız var. Burada bir fazla malzemenizi koyabileceğiniz bir depo alanımız var. Onu da belirtelim. Villamız merkeze yaklaşık bir kilometre falan uzaklıkta. Denize en yakın denize Altınkum'a bir iki kilometre falan uzaklıkta arkadaşlar. Değerlendirmenizi isteriz yani. Fiyatlarımızı artık belirtemiyoruz. Çünkü gün geçtikçe artık fiyatlar güncelleniyor. Bir villayı 4 kere 5 kere çekmek zorunda kalıyoruz. Ondan dolayı yazılı olarak altına belirtiyoruz. Zaten numaralarımız falan var arkadaşlar. Arayıp da öğrenebilirsiniz. Onu da belirtelim. YouTube kanalımızda bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Yiğit İnşaat Gayrimenkul YouTube kanalımızda bizi takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.